Gününde izliyorum. Bakın arkada da Yağız var.
Merhaba.
<laughs> Merhaba diyor.
Kimse yok büyük ihtimalle ama merhaba.
Ben Yağız'ı çalıştırıyorum şu anda. Yok ya şey adı nedir? Birazdan gelirler millet. Genelde online chat yazanlar saçma sapan şeyler yazıyor ama yapacak bir şey yok. Evet, şimdi <laughs> bugün arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz Yağız'la birlikte. Bak şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Evet. Wiim Ultra'yı zaten artık ezberledik. Wiim Ultra, Wiim Ultra, Wiim Ultra. Onu ezberledik. Bu arada gitti aleti şey.
Ne?
Elektriği gitti geldi. Neyse önemli değil. Herif yok etti şeyi, çekimi. Neyse. Burada da arkadaşlar şey var. Bluesound Node ICON. Yani ekranlı mekranlı yeni network player DAC modeli. Şöyle gördüğünüz üzere her ne kadar arkada Yağız'ı da görüyorsanız
Artık göremeyecekler.
artık göremeyecekler, evet. Bakın şöyle yakından göstereyim. Hatta şu telefonun dandirik ön kamerası değil, biraz arka kamerasını şey yapalım. Evet, ha, oh be. Evet. Şöyle arkadaşlar bakın. Ultra ile özellikle yan yana koydum ki yani farklarını görebilin diye. Ya dokunma vesaire, yani şu cihaz bu arada yaklaşık Ultra'nın
Neredeyse 3 katı.
3 katı, belki bir daha bile fazla.
Tabii yani.
Yani şu anda tam yurt dışı fiyatını bilmiyorum. <laughs> Buradaki fiyatı da bilmiyorum ama 1400 dolar.
Yurt dışı 1400 dolar. Burayı ben bilmiyorum.
Ha 1400 dolarsa abi oha.
Tabii. Yani şimdi bunun da yurt dışı fiyatını bilmiyorum.
İyiymiş.
Buradaki fiyatı 6.
275 dolar falan şu anda. Amazon'da şey var, kampanyası var.
Yani bizim burada neredeyse 600 dolar diye biliyorum bu.
O civarlarda işte 21 bin liraya falan geliyor yani. Ama ya şu hiç <laughs> hani devlet vergi koymasa, hiçbir şey olmasa zaten yani 1400 doları hesap etsen.
Yine daha.
Evet. Yani şöyle ölçü olarak da bakarsanız ne kadar şey yakın birbirine çok. Tabi bunda
Her yerden sanki bir santim daha büyük gibi.
evet onun gibi yani 1-1,5 santim taş çatlası hani yukarıdan da öyle.
Önden arkaya aynılar.
Fakat şey enteresan yani bu yukarı yanlarındaki malzemeler falan, yani ben açıkçası daha iyi bir şey beklerdim.
Bluesound'dan hele üst müst. Yani mesela gerçekten şu Wiim'in şey kalitesi, ne derler, malzeme kalitesi bayağı klasmanın da çok üstünde gibi duruyor ya. Yani.
Ya şimdi bunun ağırlığı böyle ele aldığında falan tabii ki daha güzel hissettiriyor.
Tabii.
Daha böyle ağır, daha kaliteli hissettiriyor ama yani fiyat farkına bakınca gerçekten böyle daha bir şey farklı olması lazım.
Tabii ki. Evet, bence de.
Yani
Yani en azından bir full alüminyum falan. Gerçi tabii bu heriflerin şeyi var. Şu ön tarafı biliyorsun dokunmatik, buradan bir şeyleri kontrol. Gerçi buradan ne kontrol edebiliyorsun onu da bilmiyorum ha.
şey var. Bütün her şey burada. Yani bunlara işte farklı presetler atayabiliyorsun.
Yani.
Volüm kıs aç, şarkı atla, başlat, durdur bilmem ne. Her şeyi buradan yapıyorsun aslında. Ön ekran dokunmatik değil mesela bunda.
Değil, evet.
Bunda dokunmatik, bunda değil.
Evet, adam minicik dokunmatik ekran koymuş ve kaç yani fiyat olarak ne kadar. Ha, tabii yani bunda da tabii şöyle var abi ya, bunun da hani evet yani denedik, dinledik. Tamam daha iyi ses alıyorsun %100 yani DAC'ı çok daha iyi bir DAC kullanmış herifler. 32 bit vesaire işte DSD desteği var. DSD 512 desteği var vesaire. Arkada full balance.
XLR çıkış var en önemlisi.
Full balance mı bilmiyorum ama XLR çıkışı var.
Yok, full balance. Full balance.
Full balance, okey.
True balance değil.
Yani şöyle arkasında gösterebilirim ürünün. Merak eden varsa bakabilir. Bakın şurada analog in'i var. İki tane. Bunlar zaten analog out'ları XLR'la bağladık şu anda bu amfiye. Şu anda o şekilde dinliyoruz ama sesi tabii açmıyorum. İşte HDMI falan her ikisinde de var. Subwoofer out'u var vesaire. Ben şeyi bulamadım. Ne derler?
Ben de onu arıyorum. Dirac.
Evet.
Yani
Yani şeyin de adı nedir? Dirac Live'la direkt oda düzeltme yapılabildiğini söylüyordu bunun. İkonun ama şeyde bulamadım. Ya belki update falan mı yapmak gerekiyor bilmiyorum. Veya farklı bir uygulaması olabilir mi acaba?
belki de ama o çıktı artık. Bakacağım, belki de Dirac uygulamasını indirip yapıyorsun.
Ha, o da olabilir.
Belki o olabilir.
O onu görüyordur falan, öyle bir şey olabilir.
Aynen o olabilir belki.
Evet.
Çünkü biz de SDP 55'ler sinema sistemlerinde Dirac üzerinden yapıyorsun.
Evet, olabilir.
<clears throat> Öyle bir şey olabilir belki.
Kesinlikle olabilir. Yani görüntü olarak da ses olarak da tabii çok iyi ama yani dediğim gibi yaklaşık 3-4 katı da fiyat etiketi var. Yani o kadar olsun. Bu tamamen ihtiyaçla ilgili bir şey tabii. Yani
Şimdi bir de benim asıl merak ettiğim mesela bunu bir ara yapabiliriz.
onu zaten yapacağız tabii.
Wiim'le ikonu senin DAC'la ya da herhangi başka bir DAC'a bağlayıp streamer kalitesi ne fark ediyor?
Evet. Tabii.
Hani hiç tamamen her şeyi bypass edip sadece streamerlarını bir denemek isterim. Yani çünkü mantıken bunun çok daha ileriye dönük, artık bir adım ileriye gideceğim, bir DAC koyayım araya yapıp böyle çok daha uzun süre götürebiliyor olması lazım ki aynısını yine şeyde de yapılabiliyor. Wiim'de de yapılır ama
Evet ya Wiim'de yaptım mesela geçen canlı yayında da yani Bizim DAC'lardan bir tanesini taktım. Gayet belki kesinlikle daha iyi sonuç alıyorsun yani %100 ama ya ben açıkçası şeyi de daha fazla beğendim ya. Enteresan bir şekilde. Yani Wiim'in uygulamasını da çok akıllıca yapmış adamlar. İnanılmaz yapmışlar. Yani hayır şey gibi bir şey oldu abi böyle Wiim fanboy falan gibi bir şey oldu.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Millet Wiim'den para alıyorum falan <laughs> zannedecek.
Abi şu an
Yok öyle bir şey yani.
daha çok Wiim fanboy olabiliriz. Çünkü Dirac yapmak istiyorsak iki tane bundle olarak var.
Evet.
Bir tanesi 250 dolar. Bir tanesi de 160 dolar.
Evet. 160 dolar.
160 dolarlık sadece bas kısmını 20 Hz ile 500 Hz arası response'u düzeltiyormuş.
Evet. Evet.
Dirac, Direct mi artık? Dirac diye mi okunuyor? Dirac Live'da 250 dolar imiş.
Hı hı. O full 20 ile 200 20 kilohertz.
Upgrade, evet, 20 ile 20 kHz arası.
200 ne?
Upgrade from limited diyor, o da 100 dolar diyor ama ne o bilmiyorum onu. İşte ama bu Dirac hep böyleydi. Yani bu Pioneer'da da böyle, JBL'de de aldığın zaman geliyormuş gibi oluyor ama
Tabii tabii. Ya herifler ya eyvallah ama yani şimdi ne bileyim 1400 avroya veya işte dolara neyse bir ürün satıyorsan yani ha o tabii yabancı şimdi biz şey için konuşuyoruz yani bilgimiz dahilinde yurt dışı fiyatıyla konuşuyoruz.
yani buradaki fiyatını da bilmiyoruz da işte.
Bu kesinlikle burada 1400 avro falan değil yani hani bunun gelmesi etmesi buraya nereden baksan çarpı 2 diyebilirsin yani hemen hemen.
Yani mümkünatı yok. O kadar olmasa bile yani benim hani tahminim yine bir 1800 gibi olur diye düşünüyorum.
Abi 1800 öp başına koy.
Bilmiyorum.
1400'den 1800'e nerede? ÖTV'si, KDV'si bilmem nesi çok daha fazladır. Neyse ya bize ne ya o bizim işimiz değil gerçi de.
Ya
Yani hani şey
benim ince işim ama yapacak bir şey yok. <laughs> Ya şimdi şöyle bir şey var.
benim değil.
Sadece hani ben de daha çok böyle bir sistemle kıyas ilk defa yapacağız işte şimdi.
Evet evet.
Sadece şunu düşünüyorum. Mesela Bluesound'u taktığım zaman daha bir evet abi araya bir şey bağladım oluyorsun.
Hı hı.
Wiim'i ilk taktığın zaman çok tatmin edici bir ses olmuyor bence.
Hı hı.
Ki mesela bugün de bir müşteriye gittim. Wiim bağladım, güzel çalıyor ama bir CD çalardan bir şey dinlediğimiz zaman o oluyorsun. Yani başka bir şey oluyor. Ama Wiim'e de oda düzeltme hele hele şu Unique 1 ile yapınca bambaşka bir şey çıkıyor içinden.
Evet.
Yani o kıyası bilmiyorum.
Fakat bak enteresan bir şey var. Şimdi sen <laughs> geldin biraz acelem vardı. Beni görmedin ama <laughs> daha doğrusu geçtin.
Hı.
O sen elimde mikrofonla ben oda düzeltme yapıyordum Wiim'de.
Hı hı.
Her zamanki yaptığım oda curve'ünü kullandım. Standart yani 40 Hz'le işte şey arasında 4000 4000 4000 daha evet yani konuşamıyorum bugün ya.
4 kHz arasında. Hı.
Neyse o arada şey yaptım. Adı nedir? Düzeltmeyi yaptım. Abi <laughs> düzeltmeden sonra acayip baslar patladı mesela. Çok enteresan.
Bu, ama o neden yapıyor biliyor musun?
Bu odayla ilgili olma ihtimali de var.
Yok, amfiyle alakalı abi bu.
Bilemedim yani. Amfi de olabilir.
Şimdi şöyle, geçen aynı şey benim de başıma geldi. Mesela işte bunun kendi üzerinden Wiim amp'a bağlıyken yaptığımızda onu otomatik ayarlayabiliyor.
Aha.
Ya da fixed volume yaptığımız için de şu an bunu yapıyor.
Volüm kontrolü yok ya şu an bunda.
Hı hı.
Ben kapattım onu.
Diğeri de fix bu arada.
Aynen.
Diğerini de fixledim yani.
Yani bunu ben açık bırakmıştım.
Ben fixledim.
Bunu geçen bilerek fix'te aldım.
App'ten.
Bunun üzerinden ayarlayayım diye.
Evet.
Şimdi volüm kontrolü açıkken sen o şeyi açtığın zaman, kalibrasyon sesini açtığın zaman belli bir kısmı açma yapabiliyor. Biz şimdi buradan 30'a, eksi 30'a ayarlıyoruz.
Hmm.
Belki o ölçüm yapsak 80 desibele denk geliyor.
Hmm. Olabilir, evet.
Şimdi bu da yapıyor onu. O diyor bir belli yerlerde bu diyor 8 desibel düşük bas açıyor da açıyor. Daha kısık da yapmamız lazım aslında bu sistemde kullanıyorsak drop'u açıyı.
Yani onu bir denemek lazım. Evet, doğru söylüyorsun. Çünkü şaşırdım yani.
Ben denedim de böyle bir şey oldu.
Ulan dedim, aşağıda yaptığımda acayip bir son çalıyordum. Yani burada ne oldu da böyle bir anda baslar patladı falana geldik.
O şu an fixed volume olmasıyla da alakalı bir şey.
Anladım. Doğru olabilir. Olabilir.
Geçen gün benim de başıma geldi. Öyle bir çözüm buldum.
Birisi Pioneer nasıl diye sormuş.
Pioneer tabii.
Acaba hangi <laughs> Pioneer?
Abi Pioneer her zaman iyiydi.
Yok hayır, yani burada acaba bir şey yanlış anlayıp
Diyor belki az önce hani lafını geçirdik ya Pioneer'da da var bilmiyorum. Belki oradan aklına gelmişti.
ha, olabilir, olabilir.
Ya Pioneer her zaman Pioneer yani.
Ben şöyle birazcık daha yakından göstereyim cihazı. Evet, FLAC. Ya bunun aslında üzerinde şey falan da düşündüm ya. Kendi dahili DAC'ıyla çalarken acaba herifler şey koymuşlar mı falan diye düşündüm. Upsample özellikleri var mı diye düşündüm.
MQA falan yazıyordu uygulamanın.
Yo ya, yani hani MQA mutlu artık MQA çalmayan zaten yok gibi de. Hani ama upsample yapmıyor yani, hani 32 bit ya şey.
Mesela bak
Şöyle bak, şeyi de göstereyim.
dijital pass-through diyor.
Pass through.
Pass-through diyor.
Ha.
Yani
Dijital pass through ama şey direkt başka.
Below send original stream external DAC. External DAC'a yollamak için aç diyor.
Evet, yollamak için o, evet.
Ayar kısmında çok az şey var.
Aslında burada değil ayar kısmı. Ben demin buna ulaştım ya. Dur, nereden? Şöyle şey yapacağım. Bir dakika abicim.
Yani telefondan da bulabilirsek.
Buluruz buluruz, dur. Şu home'a gittik.
Oradan mı?
Şuradan olabilir abi. Aha.
Hı hı.
Bak buradan geliyorsun. Görüyor musun?
Hı.
Şimdi burada player ayarlarına falan da girebiliyorsun. Bak buradan şeyi falan açtım.
Hı.
Ekranın görüntüsünü falan açtım.
Hı hı.
Demin anası satayım kör gibiydik. Hiçbir şey göremiyorduk.
Dark mode var.
Burada işte şeyler falan. Ama ben burada da yine az.
Yine az.
Mesela burada da bulamadım. Burada audio içerisinde hemen hemen aynı şeyler var.
Audio'da ne var? Audio'da az önceki ayarlar var.
Evet.
Hı hı.
Ondan sonra işte playback dediği sanıyorum. Bu ne lan? Autofill.
Autofill diye bir şey var yani.
Evet, yeni keşfeden şeyler gibi böyle. O ne acaba? Yani bu
Bu kadar abi. Upgrade'den de yazılım güncellemeyi yapıyor. Ama şeyi merak ediyorum.
ha,
Dirac Live'ı yaptığın zaman da şey diyor. Upgrade olarak görüyor.
anladım.
Onu acaba nasıl denemek lazım onu. Yakın zamanda alacağız bu arada. Yapacağız onu da yani Dirac alıyoruz bunu.
Şey dedi Orhan abi, var dedi. Dirac bizde var.
Bizde var. Full Dirac var yani onu da deneyeceğiz yakın zamanda.
Heh. Yani denemek lazım. İşte mikrofonu tabii nereye takıyorsun? Telefona mı takıyorsun?
Ya şimdi
Yoksa acaba PC'den falan mı Dirac'ı indirip PC üzerinde yapıp bir şekilde bu cihazın üzerine mi çakıyorsun?
O da var.
Veya yani
Ya PC üzerine belki sallıyorum. Arkada Type-C ile PC'ye bağlayıp mikrofonu da PC'ye bağlayıp da belki öyle de bir sistem olabilir.
Type-C'ye direkt mikrofon bağlanıyor olabilir.
Ama bence bunun arkasına o Type-C koyduysa bunlar bir şey vardır abi. Şimdi ben de manuelini falan okumadım etmedim ne olduğunu.
Ama şöyle Type-C'yi tabii koymuş ama abi şu da var. Biliyorsun USB audio da Type-C zaten bunun.
Tamam biliyorum ama data da okuyor sonuçta yani.
Yani bidirectional hani ha data da okuyor tabii onu da söyleyeyim hani millet de duysun dedik. Niye kızıyorsun ya?
Ne bileyim abi şimdi iyisi kötüsü yok bunun. Ben de şu an yeni yeni keşfediyorum aleti. Bir de en sevmediğim şey hiçbir şeyini okumadan <laughs> etmeden girdim şu an. Bu şöyle olabilir, böyle olabilir.
Ha ya evet şimdi tam onu söyleyecektim.
Sallıyoruz şu an biraz ama.
Diyecektim ki ulan yani millet diyecek kıçınızı kaldırın gidin bir manuelini okuyun.
<laughs> Hani yok şöyle olabilir, böyle olabilir. Yani bu da bir şey değil.
<laughs> Aynen öyle. Dur bakayım.
Yani bakalım.
Azıcık da kendimi çekeyim. Şey yapıyor ya.
İşte merhabalar.
Serdar yapıyor ya.
<laughs> Merhabalar.
Böyle şey şeyin altında da durayım.
Işın aldı.
Arada bir kendini çekiyor ya adam böyle. Ben de kendimi çekeyim dedim ya.
Merhabalar.
Merhaba. Bak şey sayımız düştü. İzleyici sayımız 14'e düştü. Neyse sonra yavaş yavaş çıkar. Şöyle tekrar şey yapayım. Evet yani bilmiyorum ben bakacağız.
Yani.
Full biraz şeylerini araştırıp ne yapıyor ne yapamıyor onlara biraz bakmak lazım ama şimdi biraz oturup kritik dinleme yapalım. Ona göre bir bakalım. Ya ilk intiba evet yani Bluesound tabii daha iyi çalıyor. Kesinlikle daha iyi şey yapıyor ama dediğim gibi yani çarpı 3 fiyat farkı o kadar olsun ya.
İşte ben şu Dirac Mirak olaylarına baksana. Mesela geçen telefonla konuşurken sana da söyledim.
Evet.
Sanki dedim param olsa Bluesound'u alırım ama Wiim de yeterli gibi diyorum.
Ya evet ya bir de sistemin şeyiyle ilgili bir şey. Ya düzgün bir oda ya tabii şöyle abi artı 250 şey yani dolar avro neyse bir para daha vermen lazım yani oda düzeltmeyi yapmak istiyorsan sonuç itibariyle.
Tabii.
Ondan sonra yani ama şu bir kesin yani şu cihazlar artık acayip popüler olmaya başladı. Yani ileride bu tarz cihazları çok daha fazla göreceğiz. Böyle ekranlı ekranlı. Yani Wiim önce oldu. Şimdi Wiim'le ilgili ben daha farklı segmentte ürünler de bekliyorum ilerleyen aşamada. Ben öyle düşünüyorum.
Bence yapacaktır.
Yani gelecek gibi duruyor.
Abi bu bildiğin preamp yapmış adam ya.
Mutlaka gelir. Yani
Yani streamer'lı bir preamp bu ya.
tabii tabii sonuçta her şey var ya.
Alttan aktif hoparlör bağlı çatır çutur dinle yani.
Evet. Evet.
Ve hani o room correction falan diye yani inanılmaz şeyler yapılabilecek bir alet olmuş. Fiyatına göre belki de bizi bu kadar büyülüyor. O da olabilir.
Ya ben tabii canım ben zaten direkt fiyatla ilgili yoksa yani 10 bin tane cihaz var bundan çok çok daha iyi olan yani al işte yani şurada bir DAC duruyor mesela formülü al şuraya tak aklın çıksın yani o ayrı mesele ama yani fiyat anlamında sonuçta evet yani 21 bin lira hala ya bizim ülkemizde şu anda bile yani Yani evet ama ekonomik yani şartları ve diğer cihaz her şeyi düşündüğün zaman yani 21 bin liraya böyle her şey yapabilen bir cihaz almak çok olağanüstü geliyor insana.
Ya bu fiyata yani tabii canım. Ya bu tabii canım. Bir Yine bir para tabii ki de.
O yüzden benim çok şey adı nedir? Hoşuma gitti yani.
Kesin benim de aynı şekilde ya. Ben her seferinde söylüyorum yani en yakın zamanda almaya niyetleniyorum ben de.
Şimdi birisi mesela yazmış ya şeye bizim bu ki hani kocaman da yazdık videonun şeyine hani Hi-Fi'ye en uygun nereden başlarız diye. Bir arkadaş yazmış yani bunlar oyuncak falan diye yazmış şimdi en son.
Doğru.
E doğru tabii, bunlar oyuncak, hepsi oyuncak yani. Hani şunlar da oyuncak arkadaşlar, bunlar da oyuncak.
Şimdi abi
Yani alabildikten sonra bunlar da oyuncak yani.
yani şimdi şöyle bir şey var abi. Şimdi biz orada hani ben o videoda olamadım o gün de şu tarafı var. Yani toplasan o sistem kaç paralık bir sistem? 50 bin lira, 60 bin lira.
İşte değil de 50'nin aşağısındaydı.
Yani hani 25 hoparlördü galiba.
40-46 bin lira falan. Tabii.
20 bin lira, 21 bin lira da şey miydi? Bilmem miydi?
O tarz bir şey işte yani 46 bin lira falan gibi bir para.
Şimdi buraya geliyorsun. Buradaki hoparlör kablosu 8 bin dolar. Bu aynı kıyas değil yani.
<laughs> Evet tabii yani.
Geçen mesela 5 tane güç kablosu elimde duruyor. Bir baktım. Dedim şu 60 bin dolar var dedim yani elimde. Çünkü o da oyuncak o zaman. Yani öyle düşünmek lazım.
E tabii canım yani. Parana göre her şey oyuncak. <laughs> Yani hani sonuçta
Hani orada maksat başlangıç. Yoksa hani ki bence şey de olabilir. Yani Wiim Ultra gibi bir cihaz. Eski bir receiver, amfi, Marantz, Sansui, Pioneer ne varsa.
çağ atlatıyor abi.
Yani koy yine uzun süre seni götürecek.
Tabii canım. Ya aynen öyle.
Ve hani o da bir başlangıç olabilir. Hem görüntü açısından, çünkü görüntüsü eski olacak. Sesi de bence eski cihazların kendine has bir karakteri var.
Kesinlikle evet.
Bununla şahane sonuçlar alınabilir yani. Yani bir müşterimizde mesela Tannoy'un hoparlörleri vardı.
Tabii canım.
Pioneer'ın 657 miydi, 707 miydi? Öyle bir eski bir amfisi var. Çok büyük, güçlü, iyi bir amfi. Onunla birlikte Wiim Ultra aldı. Çatır çutur müzik dinliyor. Çok keyifli yani. Sahnesi falan şahane oldu. Her şey çok güzeldi.
Ya bu tabii yani sonuçta sisteminin elindeki sistemin ne hangi segmentte olduğuyla alakalı, beklentinle alakalı yani yoksa her şey var arkadaşlar.
Tabii.
Ya işte ha, şu geçen ilk şeyi dolaşırken yani şu da mesela üzerinde ekran mekran yok ama bu da yani network player DAC yani şu gördüğünüz cihaz da öyle bir şey.
<laughs> O da streamer yani.
Ama yani <laughs>
Hemen asıl şey, bilgiyi söyleyelim.
yani hani Wiim'e abi sar bunu alıp gidiyorum diyebilirsin. Bluesound'da da diyebilirsin. <laughs> Bir yere kadar. Ama arkadaşlar yani şöyle bir şeye. Bu arada bir türlü pick-up'larla ilgili bir şey yapamadık ya. Şöyle bir de göstereyim. Evet. Yani temelde aynı işte. Bunun da network girişi var. Balance out'u var. Analog out'u var.
Hatta yani bunda USB out bile yok.
Evet.
Yani <laughs> sadece USB input var yani.
USB out bile. Yani hani bu da aynı işi yapıyor. Şimdi onu demeye çalışıyorum. Yani fonksiyon olarak bakarsanız bu da aynı işi yapıyor. Yani Calista da aynı işi yapıyor. Yani geliyorsun buraya.
Bu da aynı işi yapıyor. Ama yani şimdi ne bileyim hani totali 5000 10.000 euroluk bir sistemin varsa o bile fazla yani hani giriş seviyesi için. Yani çoğumuzun evindeki sistemler hani gayet mütevazı sistemler. Hani çok az adamın 5000 euroyu bulur yani. Şurada sallasan. Tabii çok üstün sistemler de var. Onu demek istemiyorum. Geneli. Şimdi öyle bir sisteme kalkıp da <laughs> böyle bir şey almak zaten saçmalık. Ama aldığın zaman yani kaldıracak sistemin varsa bu da oyuncak yani sonuçta. Yani ama bu da oyuncak yani. Böyle bir şey var. Evet.
Şeyi de bulamıyorum. Yani şu an bunun fiyatını da bulamıyorum.
<laughs> Fiyatını bulamadığı şeylerden daha çok tırsmak lazım. <laughs>
Yani
Yani. Evet. Evet yani.
zamanında bu o mu bilmiyorum ki de CD transportu var bunun. Şu an bunun aktif üretilen son CD transport DAC olanı 60 bin eurolarda falan.
Hı. Al sana oyuncak.
Yani bu da herhalde <laughs> şimdi bu da herhalde unuttum yani fiyatını da öyle 8-10 bin değildi ama yani bu daha yüksekti.
Tabii canım çok ciddi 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 yüksek. Zaten hani ilk
<clears throat> Ama bu da çok ciddi bir alet harbiden. Yani bak parasını görme gerçekten içindeki yani nasıl DCS'in de içi inanılmaz bir topoloji var, inanılmaz bir mühendislik var.
ben inanılmaz beğendim bunu. Evet.
Bu da öyle yani. Bu metronom kiminin hoşuna gider sesi, kiminin gitmeyebilir. Ama özel bir alet bu da yani.
Ya ben bence tabii yani sesi de güzel yani sonuçta ama el şey olarak da tasarım olarak da müthiş bir şey yapmışlar. Neyse ya bunlar şey bunlar işte şey çene yorucu
Neyse şu an asıl şeyler aynı şey, zenginin parası zengin çenesini yoran makinesi abi bunlar.
şey aynen öyle çene yorucu şey çene kaslarımıza egzersiz yaptıran şey, evet.
Olsun işte dinliyoruz öyle düşün.
Yani netice itibariyle dostlar, arkadaşlar, işte yeni ikon. Ha bak burada bir de kulaklık şeyi var.
Evet.
Yan tarafta onu
Wiim'de galiba kulaklık çıkışı yok.
var var şu var.
Şu var ama yani şey yok. Bundaki gibi büyük balans çıkış yok galiba onun.
Evet. Balans çıkışı yok. Bu var şeye de açıkçası Wiim'in de mesela en çok ben forumlarda falan okuduğum zaman şikayet alan tarafı bu kulaklık içindeki kulaklık amfisinin kulaklık katının kötü olduğu yönünde oldu. Yani hani şunun için söylüyorum bunu, sırf kulaklık setup'ınız varsa ve bunu alacaksanız ya mutlaka gidip bir yerde deneyin. Denemeden almayın bir kulaklığınızı getirip.
Ya da yani bunu streamer olarak okey beğendim, ettim.
Ha o tabii.
Bir kulaklık amfiniz varsa zaten o zaman bir şey olmuyor.
O zaten iş bitiyor tabii. Yani hani bu adamlar buna koymuş hani ya işte kulaklığı da koyduk diye Yapmışlar yani belli.
Ya ben hayatımda hiçbir cihazın önünde, berisinde olan bir kulaklık çıkışına bir cihaz bağlamadığım için buna yorum yapamıyorum ben. <laughs> Yani nasıl iyidir, nasıl kötüdür bilmiyorum.
Yani. Ya şimdi tek başına zaten ya o kadar da şey olmamak lazım ya. Yani talepkar çünkü hani gerçekten şu fiyatı verip abi kulaklığı da mükemmel olsun bilmem nesi de bilmem ne olsun falan dediğin zaman işler değişiyor. Ama netice itibariyle güzel alet.
Güzel alet.
Yani ikon da güzel. Hani geniş ekranı var vesaire falan filan. Ya bu tamamen beklentinizle, kulağınızla ilgili bir durum. Yani dinleyeceksiniz gelip. Dinledikten sonra kararınızı vereceksiniz.
Ya hani bu tam şey oldu. Belli bir miktar param var benim. Ben ikona da çıkabiliyorum maddi olarak. Bir geleyim deneyeyim derseniz böyle en doğru kıyas o olacaktır. Aynı parçalar hiç oda düzeltme bir şey olmadan. Orada çünkü neyin ne olduğu bariz belli oluyor bence. Yani ya da bizim duyduğumuz kadarıyla.
Şimdi bu segmentte böyle başka segment dediğim yani şekil şemal olarak da işte Rose Hi-Fi'ım var. Zaten ilk çıkaran böyle onun daha büyük ekranlı falan. Zaten Rose neredeyse amfi büyüklüğünde falan bir cihaz. Eversolo'lar tabii var.
Var. Ben şeyleri falan katmıyorum. Luminleri falan katmıyorum. Onlar da aslında streamer da daha üst segmente kaçıyor onlar.
Ya onlar yok yok şey diyorum yani böyle ekranı ekranı olan bütünleşik hepsi all in one böyle bu konsepte olan ilk çıkan aslında Rose'du.
Ha, all in, evet.
Benim bildiğim Rose'un ürünüydü. Eğer yanılmıyorsam böyle o da işte Güney Kore ürünü ya bayağı ses getiren Hi-Fi Rose'un ürünüydü. Sonra Eversolo çıktı. Zaten Eversolo biliyorsun bayağı bir şey oldu. Aldı gitti. Ama Eversolo da yani price point olarak yani fiyatlama olarak hani 1000 Euro'nun üzerinde. Ülkemizde de öyle. Dışarıda öyle değil. 700 dolarlardan falan başlıyor eurolardan. Ama bu Wiim şey gibi bir şey yani mucize gibi bir şey bu fiyatlara.
Bence bu işle uğraşan herkesin evine alıp koyması gereken bir alet abi.
Oradan devam.
Hayat kurtar. Bir yerde illaki lazım olacaktır.
<laughs> Bir yerde.
Ya eskiden mesela ben Bluetooth adaptörleri toplardım. Böyle RCA'den Bluetooth adaptörleri var ya. Bu onun daha gelişmiş. Her zaman işine yarayacak hali benim gözümde.
Yani.
Ya ondan önce de RCA'den jack'a çevirici kablolar vardı ya, Dunlop.
Ha.
Onları şey yapıyordum. Her zaman yanında olsun, bir şey lazım olur diye.
Şimdi millet küfür etmeye başlayacak lan zaten videolarınız bir saat yarım saatte ya şey çektiniz diye.
Tamam. Biz ama konuşmayı seviyoruz abi. Ben onu fark ettim.
Öyle öyle Allah öyle. Neyse canlar kapatayım şimdilik. Kendinize iyi bakın.
Haydi hoşça kalın.
<laughs> Hadi hoşça kalın.
<laughs>
Görüşürüz. Görüşürüz.